Soluk soluğa kaldım. Konuşacak halim yok. Herkese şarkıya kadar geldik. Önümde de beş altı kişi var. Biz de yarıştık yani. Biraz soluklanayım. Yoruldum. Ben de bayağı yoruldum. Bir tane suç karşılık yaptı. Sol taraftan kaçtı. Allah. Birisi buradan aşağı indi. Gidiyor. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Yarış var abiciğim. Yürü be. Devam et düdüt. Bas abicim bas.
Dur dur dur. İyi abicim yarı.
Abi yok bir şey. Yok sende de bir şey.
Bisiklet yarışları var abicim. Yarış var şu anda burada.
Hocam kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Evet. Kaza yaptık.
Ama Hasan beş yüz altı metre evvel bir onlara şey vermişler.
Yani.
Yani bence pek şey değil yani.
Araba.
Bir bayan var. Bir bayan var.
Ee,
Ama pek daha adil değil yani.
Evet, adidir.
kaç dakikada uçmak dileğim.
Yok yok. Araba önüme kırdı, çarptık arabaya. Evet.
Ama şey bir anda start yapılmadı.
Yapılmadı işte.
Öyle start falan verilmedi ya.
Bir daha hakkınızı arayın.
Yani arkadaşımız gazeteci, o gördü zaten, o yarışta katıldı. Yani adil değildi.
Hakkınızı arayın.
Adil değildi yani. Normalde eşit olsaydı. E,
Bilmiyorum ben. Benim önümde dört beş kişi vardı.
birinci o kardeşler vardı ya.
Kaç dakikada geldi?
O bir, bir tane.
Vallahi saate hiç bakmadım. Ama on beş yirmi dakika sürdü herhalde Eriklice'den.
on beş yirmi sürer ya, yirmi dakika sürer.
Tam şuraya yolu yaradım, araba önüme kırdı.
Sporcu herhalde.
Uçmak dereye gitsinler o zaman.
Uçmak dereye gider de yok sıkmaz, ben gittim bisikletle daha önce.
Rekabetçi değildi yani.
Valla.
Tek başıma. Hem video çektim hem bisikletle gittim.
Biz de üç saatte gidiyoruz. YouTube'a siz mi koyuyorsunuz?
Şarköy elli dokuz, evet ben koyuyorum.
Valla. O zaman size bir eleştirim var.
Evet. Buyurun.
Ee, bayağı sallıyorsunuz.
Ama bak şimdi şeyden elimle çekiyorum gördüğünüz gibi.
Başım dönüyor. Onu o, o işte başka bir yöntem yok.
Onu çekmek için GoPro kamera var. Titreşimi azaltan. O kameranın da bugünkü fiyatı on bin lira. Ya, maddiyata bağlı.
Yani bize bakıyorum başım dönüyor yani, evet.
Keşke olsa. Ben onları programa atıyorum. Orada titreşimi azaltıyorum. Eskiden yaklaşık üç dört ay önce biraz titreşim fazlasının daha az olması lazım. Programla biraz azaltıyorum titreşimi.
Almanya'dan bakıyoruz çünkü izliyoruz.
Almanya'dan bakıyorsunuz. Sağ olun. Eksik olmayın.
Almanya'dan mısın? Nerede?
Evet, Berlin, Berlin.
Ben. Ben Hamburg'da.
Aa.
Aha.
Yani auch Deutsch sprechen.
Ya aber macht nicht yani. Ne zamandan beri yaşıyorsun? Ne bekleniyor şimdi burada?
Efendim burada mı?
Diğer ekip geliyor işte, arkadan kaymakam falan geliyor.
Ben gidip geliyorum.
Ben ama şimdi on ikinci aya kadar burada kalacağım da gideceğim ben.
Bayağı yarışanlar var. Biz önden bir beş altı kişi koptuk geldik.
Demiyorum.
Das reicht.
Şarköylüyüm. Ben Kuşada'da yani istiyorum yerleşeceğim.
Kuşadası'nda. İnşallah.
Siz beğeniyor musunuz?
Ben eşim buralı. Biz
Eksik, yani çok eksiklerimiz var. Yolumuz, doktorumuz, sosyal, hani alle
Evet.
Birçok eksik var.
krank.
<coughs> İyi günler. Hasan Bey, ne diyorsun sen?
Evet.
Sen izledin ettin.
Yani bir düdük çalar, bir şey çalar, başlar.
Yani
Bir baktım ben millet kopmuş gidiyor. Dedim ben de kopayım yani.
evet. E biz zaten birlikte çıktık sonra görünce onları önümüzde.
Evet. Ha ben tek elle çekiyordum, bir elle de bisikleti. Belli bir zaman kadar çektim, ondan sonra dedim kapatayım da. İki elle tutayım.
Ya gerçi fark etmez. E, önemli olan spor ama biz yani e, sen de ben e, ikinci ve üçüncü olabilirdik.
Evet.
Ben dördüncü geldim.
Ya başlasaydık ben kendimi daha çok sıkardım.
O arkadaşlar
Ben serbest bıraktım kendimi. Çünkü ondan kopmuş üç beş kişi gidiyor.
evet o biraz şey de oldu.
Adaletsizlik oldu biraz.
Evet birazcık eşit şartlar olmadı. Ama Kaymakam Bey neden öyle başlatmış ki?
Hmm.
Öyle mi anladım ben? Yani Kaymakam Bey'e sormamız lazım.
Bilmiyorum ki öyle kafalarına göre geçti. Yani.
Evet, sevgili Şarköylüler, bugün Gençlik Haftası münasebetiyle düzenlenen bisiklet yarışını finişi biraz sonra, sonucu biraz sonra gerçekleştirecek. Alanımıza kaymakamımız teşrif ettiler. Yine diğer bisiklet severler teşrif ettiler.
Ya sen de
Efendim hoş geldiniz. Hasan Komutanım hoş geldiniz.
Sağlamasyon var.
Sen beni nerede geçtin Hasan abi ya?
E Mustafa, sen organize eden sen değil miydin? Sen bulalım bari.
<laughs>
Evet. Sevgili Şarköylüler, birazdan bisiklet yarışını birinci, ikinci, üçüncü derecede bitiren arkadaşlara protokolümüz tarafından madalyalar takdim edilecek.
Hala daha nefesim normale gelmedi. Bir de Atatürk Caddesi'nin önünde yavaş giden araba sağa kırdı. Sağa kırınca kucaklaştık.
Geride kalan bisiklet severlerin de alana teşrif etmelerini bekliyoruz.
Tabii beş yüz metre önden başladın, sonra birinci ikinci oldu. Hiç adil olmadı vallahi. Hayır hayır. O arkadan hakkı. Onun hakkıydı. Birincilik onun hakkıydı aslında. Senin hakkıydı birincilik aslında. Adil olmamız lazım.
Birinci kim geldi?
Yok bir şey ama.
Siz dört beş yüz metre önden.
Şimdi Kaymakam Bey başlayınca başladı.
Ama biz daha arkalardaydık. Onlar beş yüz metre önümüzdeydi. Yani ko- Yok söylemiyorum. Demek ki abi. Hayır, hayır. Uzatmaya gerek yok. Ya, söylüyor, önemli değil. Şimdi gerçekleri konuşunca öyle oluyor demek. Ya tabii ki spor önemli de ama bazı gerçekleri de ortada mesela onları konuşmak lazım. Söylemek lazım değil.
Ya şimdi biz, biz şimdi Kaymakam Bey yok Kaymakam Kaymakam Bey gidince e, hiçbir düzen kuramadık yani. Ee, evet tamam.
Ya o şey değil. Şimdi bazı gerçekler var. Onları konuşmak ayıp bir şey değil. Ya bir şey yok yani. Tabii gençler sporda.
Vallahi yoruldum yani. Ciğer lazım.
Sonra bizim
Biz yarışmadık. Rahat kafamız rahat. Arkadan ufak ufak geldik.
Şey, ger, gergi yaparız. Karşıdan karşıya.
Yok şimdi abi cumartesi günü şimdi e, kiraz turumuz var.
Öyle başlarız.
Kiraz yeme turumuz var.
Yolda şey yaptım ben. Yolda.
E, onda bir deneriz dönüşte.
Bu başlangıç.
Hasan abi cumartesi günü kirazlı turumuz var. Bisiklet turumuz.
Cumartesi.
E, kiraz yeme turumuz var. Kiraz yemeye gidiyoruz.
En az kira, kiraz yiyen birinci oluyor. Nasıl oluyor?
Kirazlı'da yok, o gezi turu, gezi e, kiraz yeme turu.
Yarış yok, sadece gezi mi?
Yarış yok tabii.
Tamam.
E, bir kirazlık kiralıyoruz. Herkes tıka basa yiyor. Adam başı on beş lira para verecek.
Ben burada olsam seve seve gelirim. Bir Bursa'ya gitmişim var. Tayfun ben seni geçtim galiba ya.
Ben eve geçtim abi.
<laughs> O sendir o zaman.
Totaldan eve geçtim ben.
Orada ben videodum. Birisi soldan aşağı kaydı.
<laughs> Yani eve gittim orada.
Sen miydin o? Güzel bir yarış oldu. Araba çıkmasa da orada. Ya çok ağır ağır gidiyordu. Bir de sağ kırdı.
Evet, yarışmamız burada sona ermiştir.
Ağır geçsim hemen geçerdim de.
E, protokolümüzün biraz soluklanmasını bekledik. Kendilerine ayrıca tebrik ediyoruz. yirmi dakikanın içerisinde alanımıza teşrif ettiler.
Ben de beş ya da altıncı oldum.
Efendim, spora ve bisikletçilere verdiğiniz destek için arkadaşlar adına e, bir kez daha teşekkür ediyoruz.
İyi, fena değil yaşımıza göre.
Müsaadenizle, evet, müsaadenizle e, bisiklet yarışında birinci, ikinci, üçüncü dereceyi alan arkadaşlara madalyalarını takdim edeceğiz. Siz biraz daha soluklanın isterseniz. Evet, bisiklet yarışını birinciyle, birincilikle
Yarışmacılara verelim. Yarışmacılar.
Bir tane versene Tayfun.
bitiren Okan Er arkadaşımızı sahneye davet ediyorum. Kürsüye davet ediyorum. Tebrik ederiz. Kendisi herhalde beş dakika içerisinde burada oldu.
Tay.
Ödülünü, madalyasını vermek üzere Sayın Kaymakamımız Hakan Kılıçkaya'yı arz ediyorum.
Evet. İkincinin ödülünü vermek üzere Jandarma Komutanımız Hakan Doğan'ı arz ediyorum. Hasan Doğan'ı arz ediyorum. İkinci arkadaşımız Remzi Taş'tan. Evet. Üçüncü olan arkadaşımız da Gökhan Er. Okan'ın kardeşi. Ee, güzel bir tesadüf olmuş. Ödülünü vermek üzere İlçe Spor Müdürü Davut Ertiryaki'yi arz ediyorum. Evet. Bütün arkadaşlara, katılımcılara ayrı, ayrıca teşekkür ediyoruz. Ee, bir hatıra fotoğrafı çekmek için bu sahneye davet ediyorum.
Altıncı varsa yedinciye de varız. Ben de <laughs> yavaş. Bize de kol saati olmaz yani.
Evet.
Biz de kazanmıştık.
Evet. Senin boyun yüksek ya.
Neyse.
<clears throat>
Şuradan geç. Aldı mı acaba? Alıyor mu? Biz teşekkür ederiz.
Evet, Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle düzenlenen Gençlik Haftası'nın bisiklet turu ödül töreni burada sona ermiştir. Teşrif eden bütün şarköylülere teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. E, Cumartesi günü Kirazlı'ya e, bisiklet turumuz var yine. Kirazlı'ya. Buradan mı? Rampada e, inip, inip yürüyebiliriz e, rampalarda. Ama şey oraya e, mesela biz bisikletle gidiyoruz ama araçla gelenler de oluyor. Mesela orada çarşıda maksat etkinliği olsun. Ama çok iyi gittiniz ya. Ben bu kadar beklemiyordum. Bravo.
Bu lazım mı?
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Güzel bir yarış oldu bizim için. Yaşımıza, kilomuza rağmen altı yedinci bir şey olduk. Fena değil, biraz çalışsak belki daha bile iyi olurdu. Bir haksızlık vardı, o da neydi? Ee, önden üç beş kişi zaten kopmuş gitmişler. Öyle bir start, düdük falan bir şey çalınmadı. Kafasına göre zaten herkes başladı geldi. Ondan bir dengesizlik oldu. İyi, fena değil. Neyse arkadaşlar. Şarköy'de durum bu. Herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.